Günün hadisleri. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet günü boyunları en uzun olanlar müezzinlerdir. Kim güzelce abdest alırsa, o kimsenin günahları tırnaklarının altına varıncaya kadar bütün vücudundan çıkar. Büyük günahlardan kaçınıldığı müddetçe, beş vakit namaz ile iki cuma, aralarında işlenen küçük günahlara kefarettir. Üç kişi vardır ki Allah kıyamet günü onların yüzüne bakmaz, onlarla konuşmaz ve onları temize çıkarmaz. Onlara acıklı bir azap da vardır. Tırnak işareti. Rasulullah bunu üç defa söyledi. Yürürken kibirle elbisesini uzatan, yaptığı iyiliği başa kakan ve yalan yeminle malını sarf edendir. Resulullah s.a.v. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet et ki, sen onu göremesen bile, o seni görür. İhsan ehlinden olasın, buyurdu.